Çarşamba Yörük Camisi'nin giriş kesimi. Yörük Camisi'nin içerisi. Yörük.
Anahtarı kilitlersiniz de şu şeyi koyuyorsunuz kenara.
Ön kesim bu şekilde, mihrap, hutbemiz, tavan tamamıyla ahşap. Bu cami normalde 1050 1100, çok eski bir cami ama birkaç kere yangın geçirmiş. Bu cami şey görmüş, tadilat görmüş. Tadilat gördükten sonraki son halde bu.